Sanki öyle bir sigara bırakmış.
Değil, hırsıza ceza! Savcıya değil, hırsıza ceza!
Doğru gelirseniz sorun yok.
Biraz daha gelin de dur. Gel ablam bak.
Yakup bana yakın ol.
Hırsızın feneri AKP dümeni. Hırsızın feneri AKP dümeni. Arkadaşlar görüşmeden önünü açalım lütfen.
Bu davanın peşini bırakmayacağız. Bu dava Alman yargısı tarafından 100 yılın vurgunu denilen bir dava. 100 yılın yolsuzluğu denilen bir dava. AKP hükümetine kim var kim yoksa içinde olan bir dava. Biz bu davanın peşini bırakmayacağız. Her duruşmada burada olacağız ve bu davanın kamuoyuna mal olması için vatandaşın iyi niyetle vermiş olduğu yardımları çarçur eden, onları yolsuzluk batağına batıranların iki elimizin yakasında olduğunu göstermek için burada olacağız.
Hiç şüpheniz olmasın, hiç şüpheniz olmasın. Bu ülkede hırsızlar bir gün mutlaka hesap verecek. Değerli arkadaşlar, Deniz Feneri olayı 100 yılın yolsuzluğudur. Ama aynı zamanda bir yolsuzluğun üzeri nasıl örtülür diye bir soru sorduğunuzda bu konuda 100 yılın maharetinin sergilendiği bir başka olaydır.
İnsanların inançları kullanılarak siyasi iktidarda eli olanların güçleri kullanılarak bunlarla bir araya gelip ortaya çıkarılan bir örgüt eliyle insanların inançları, bağış yapma istekleri istismar edilip tarihin en büyük yolsuzluğuna imza atılmıştır. Olması gereken sanıkların hepsi şu anda bu davada bulunmamaktadır. Bu davanın sanıkları sadece bugün mahkemeye çıkarılanlar değildir. Alman mahkemesi işin gidebildiği noktaya kadar götürürken soruşturmayı ve yargılamayı bir şey söyledi. Bu işin asli failleri burada değil, Türkiye'dedir dedi. Ve bu işin asli faillerinin siyasetin önemli noktalarında yetki, güç ve karar sahibi olan kişiler olduğunu söyledi. Bu davaları namusuyla soruşturan savcılar, hukukçular, hukuk vicdanıyla hareket eden, adaletin hakim olması için mücadele eden savcılar, hukuk adamları olmadık baskılarla karşı karşıya kaldılar, sanık oldular. Davanın savcıları namuslarıyla görevlerini yaptıkları için sanık durumuna düşürüldüler ve mahkeme önünde yargılanmak durumunda kaldılar. Görevden el çektirildiler. Bugüne kadar devlet kademesinde, bakanlık düzeyinde köstebeklerin yaşandığı bir dava örneğidir bu. Türk halkı bu adaletsizliğin peşini bırakmayacak. Bu davayı yolsuzluğun üstünün örtülmesi davası haline getirmelerine izin vermeyeceğiz. Hırsızların ve hırsızların arkasında hırsızlara sahip çıkan siyasetçilerin yakasını da bırakmayacağız, paçasını da bırakmayacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.